Ve Megastar Tarkan'ın konserindeyiz. Tam bir Tarkan hayranı olan Demet Evgar, Megastar sevgisinin nedenini açıklıyor.
Bir de Türk sanat müziğini gerçekten muhteşem söylüyor. Bir de çok yani acayip mütevazı bir adam. Özel bir insan. <laughs>
Bu arada kıyafetiyle, saçıyla seksenler modasını anımsatınca muhabirlerden sorular da o paralelde geliyor.
Seviyorum vallahi, öyle bir böyle başka dönemlerde yaşıyormuş gibi de hissediyorum hep böyle kendimi. Böyle. <laughs>
Deniz Akkaya kısacık sarı saçlarıyla gecenin dikkat çeken isimlerinden. Kızı Ayşe için gelmiş konsere.
Burada olmamızın en büyük sebebi, ben zaten senelerdir çok severek izliyorum ve dinliyorum ama neden buradayız Ayşe?
Benim için.
Evet. <laughs> Ayşe çok seviyor Tarkan'ı. Ben de çok seviyorum. Ee, galiba gerçekten çocuklara istediğiniz zaman bir şeyleri böyle ince ince oya gibi işleyebilir misiniz? İlk geldiğimiz konser buydu Ayşe ile. O yüzden Ayşe çok seviyor Tarkan'ı.
Herkes gibi. Ömür Gedik'in yanındayız. Ailece orada Ömür Hanım.
Vallahi bekliyorum. Türk sanat müziğini de e, sevdirdi hepimize. Ben annem babamla geldim bu akşam. yediden yetmişe e, gerçekten doğru. Hani kızım yurt dışında olmasa bu da gelirdi. E, çocuğum da geliyor, annem babam da geliyor, ben de geliyorum. Bütün Türkiye'nin sanatçısı olmak herhalde böyle bir şey. Keyifle bekliyoruz.
Ebru Akel, kardeşi Deniz Akel'le birlikte gelmiş konsere. O da Tarkan hayranı.
Böyle bir yeteneği, böyle bir starı sahnede ışıldadığını görmek gerçekten çok güzel. Onun için heyecanla bekliyorum. Hangi birini desem ama Cuppa'ya ben ve oğlum bayılıyoruz. Yani Cuppa Eren'in şarkısı bu yıl. Ee, çocukları da yakaladı yani, öyle diyeyim. Üç yaşa indi kendisi. <laughs>
İşte uzun süredir ortalarda görünmeyen Meltem Cumbul. Tarkan konserinde çıkıyor ortaya. Amerika'dan ayağının tozuyla gelmiş.
E, son güne denk gelebildim. Dün yeni Amerika seyahatim sonlandı çünkü. Onun için çok mutluyum yetişebildiğim için konsere.
Ve sahne zamanı. Tarkan şarkılarıyla açık havayı kasıp kavuruyor. Özellikle son bombası Cuppa çaldığında kimse yerinde duramıyor.
Dönülmez akşam ufkundayız. Vakit çok geç.
Kalbim saraydır senin, sen ağlat ben sevinsin.
Ahde Vefa albümünden eserleri de okuyan Tarkan, açık havada duyguları zaman zaman da zirveye çıkarmayı başarıyor.
Ya şevk içinde haram ol, ya aşk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüz.